Dün gece Küçükçekmece Mehmet Akif Mahallesi Bahariye Caddesi üzerinde bulunan bu arkamda görmüş olduğunuz servis aracında sebebi henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Yangının büyümesiyle çevredeki iş yerlerine de sıçraması sonucunda iş yerlerinde ve araçta büyük maddi hasar meydana geldi. Kameraman arkadaşım Selamet Arabacı'dan rica edeceğim. Yanan iş yerlerinde gösterirse.
Burada şu anda bulunduğumuz bu noktada başka bir araç vardı. Gece yanmış. İtfaiyenin söylediğine göre araç infilak etti. İnfilaktan dolayı hem binada gördüğümüz mevcut kısım hem arkada olan bizim izo